Arkadaşlar merhaba, yirmi dokuz Mayıs Perşembe A B D Gulfstream Park'tayız. dokuz koşuluk bir program var. on dokuz ellide başlıyor birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Bir maiden koşu dokuz metre kum pistte. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus. Koşu yetmiş binlik bir maiden koşu. Kariyerinin her iki startında da dokuz metre kum pistteki, e, iki ikincilik elde eden sekiz numaralı Drama öne çıkan isim Edgar Zayas'la start alacak. yedi numaralı If You Said So Michael Vasquez ile start alacak olan bir Cajun Breeze yavrusu. iki numaralı Mind Strike Tom Dedat yavrusu Emisael Jaramillo ile. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor ancak, e, kariyerinin çoğu ilk kez start alacak olan Tyler sürprize açık bir koşu. dört numaralı Dakota Steel Arur Ekotan yavrusu Jose Morales'la, beş numaralı Make Your Wish Frosted yavrusu Edgar Perez'le ve altı numaralı Street Bell'le Street Boss yavrusu Jonathan Ocasio ile ilave ettiğim diğer isimler bu birinci ayakta. İkinci koşu bir maiden satış koşusu. bin altı yüz çimde üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu, maiden satış koşusu. Koşu on yedi bin beş yüzlük bir maiden satış koşusu, yirmi dokuz bin dolar toplam ikramiyesi var. on iki numaralı Dargente Bolt'la başlayacağız. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor ve Edgar Zayas'la start alacak. altı numaralı Charity First, Christopher Elliott'la düşük kiloyla şans verdiğim diğer bir isim. beş numaralı B N T son startında favori olduğu koşuda bir ikinciliği var. on iki bin beş yüz bin yedi yüz tapeta'da Luis Capaniki ile start alacak bugün. dokuz numaralı Meet Me in the Air iki önceki startında bir ikinciliği var. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Juan Rodriguez'le start alacak. bir numaralı St-, Starlight Luna'da son üç startında tabelada yer bulmuş bir isim. Edgar Perez'le start alıyor bugün. yedi numaralı Code Mia son startında ikinciliği var. Jose Morales'lo bin yüz metre tapeta pistte bu ikinciliği. Son olarak iki numaralı Ball Up Top Seeking the Soul yavrusu Lionel Reyes'le bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Üçüncü koşu bir satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş tapeta'da start alacak. Koşu on iki bin beş yüzlük bir satış koşusu, yirmi sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da beş numaralı Grand Sticker bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Lionel Reyes'le aynı jokeyle bir önceki startındaki maiden koşuyu sekiz boydan fazla bir farkla bin altı yüz yetmiş tapeta'da bir kırk iki yirmi sekizde kazanmış bir isim.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir yirmide start alıyor. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda start alacak. altı isim var. Zor bir koşu. Bu ayağı da kapatıyoruz. Sıralama şu şekilde. yirmi beş binlik bir satış koşusu, otuz altı bin dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Gatsby Edgar Zayas'la start alıyor. Son startında bin dört yüz kumda bir boyun farkıyla ikinciliği var. Son anda geçilerek. altı numaralı Alaric Şili'den gelen bir isim. Marcos Menendez'le start alacak. Handikap koşulardan bu koşuya geliyor. iki numaralı Arrogancy Michael Vasquez'le start alıyor. Favori olduğu son startın boyun farkıyla bin iki yüz kumda bir on elli altı ile kazanmış bir isim. bir numaralı Tshubi Jose Morales'la önceki startın favori olduğu satış koşusunu o da bin iki yüz kumda bir on elli altı ile kazanmış. Yazmadığımız iki isim kaldı. Onlar da dört numaralı Peace Not War Edwin Gonzalez'le start alacak. Son önceki startında bir, bir, bir boy farklı üçüncülüğü, ondan önce de bir ikinciliği var. bin altı yüz kırk metre çim pistten kum alınan ve bin altı yüz metre çim pistte bu dereceleri. Son olarak son olarak yazmadığımız üç numarada Saybrook kaldı. O da Emisael Jaramillo ile son startında bir boy farklı dördüncülüğü olan bir isim. beş altı iki bir dört üç sıralamasıyla bu ayağı kapatmakta fayda var. Beşinci koşudayız. Maiden satış koşusu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin metre tapeta pistte start alacak. Koşu otuz beş binlik bir maiden satış koşusu, otuz sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. sekiz numaralı Roxy ile başlayacağız. Son start hariç üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. Son startında bir üçüncülüğü, kariyerin ilk startında da bin yüz tapetada bir ikinciliği var. altı numaralı Derby Hangover önceki startında bir ikinciliği var. bin yüz tapetada Edwin Gonzalez'le start alacak. O da üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. üç numaralı Candy Booze Michael Vasquez'le, o da üç grup altmış beş ve seksen dokuz binlik maiden koşulardan bu satış koşusuna geliyor. bir numaralı I Have Issues son iki startında ikincilikleri var bin iki yüz kumda ve iki numaralı Pitagula Pitaluga Spice'dan yavrusu kariyerinin ilk startında Emisael Jaramillo ile şans verdiğim diğer bir isim. Altıncı koşu bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alıyor. Burada da üç isme yer vereceğiz. sekiz binlik bir satış koşusu, yirmi dört bin beş yüz dolar toplam ikramiyesi var. beş numaralı Ruler of the Universe son startındaki maiden koşuyu favori oldu. yedi buçuk boy farkla kazanıyor. bin altı yüz yetmiş kum pistte bir kırk iki seksen dokuz derecesi. dört numaralı High Prince Christopher Elliott'la start alıyor. O da favori olduğu son startını beş boy farkla maiden koşuyu bin altı yüz kumda bir kırk seksen iki ile kazanmış. Ve yedi numaralı Dreams of My Father Yolbert Torres de düşük kilosuyla bu koşuda şans verdiğim son isim.
Yedinci koşu bir maiden koşu. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz tapetede start alacak. Koşu elli altı binlik bir maiden koşu. üç numaralı Love Actually ile başlayacağız. Önceki startında bir ikinciliği var bin tapetede. Kariyerin ilk startında da bin metre çim pistten kuma alınan yarışta da ikinci olmuş. sekiz numaralı Brize Veloz, Edgar Zayas'ta start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir Munnings yavrusu. altı numaralı A Great Date Edwin Gonzalez'de start alacak. O da üst grup koşulardan buraya geliyor. Önceki startı altmış beş binlik, son startı elli beş bin. beş numaralı Valiant Hope son startı bir ikinciliği var. bin metre tapeta pistte. dört numaralı Lido Beach Curling's Honor yavrusu Samuel, Samuel Camacho Junior ile start alacak. Aynı koşuda üçüncü olan bir isim Valiant Hope'un arkasında. Bütçeniz müsaitse dokuz numaralı Liz Bianca kariyerin iki startında üçüncülükleri olan bir isim bin tapeta ve bin çim pistteki koşularda ve son olarak bir numaralı Violence and Peace, Violence yavrusu Safi Joseph Junior'ın antren ettiği bir isim Michael Vasquez'le yazılabilir bu ayakta. Geldik sekizinci koşuya, bir satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. Burada da sekiz numaralı Kalik bu grupta koşuyu kazanır gibi gözüküyor. yirmi beş binlik bir satış koşusu, otuz altı bin dolar toplam ikramiyesi var. sekiz numaralı Kalik iki önceki startında altmış iki bin beş yüzlük bir satış koşusunda bir boydan az bir farkla ikinci oluyor. Ondan önce de bin altı yüz çimde kazandığı bir satış koşusu var. bir otuz beş altmış altı son iki startında da üst grup koşularda start almış. Edgar Zayas da bugün bu grupta koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Dokuzuncu koşuya geldik. Opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz tapetede start alıyor. üç numaralı Sticky McShinkins ve dokuz numaralı Coercive Ecurie. Koşu yirmi binlik bir şart satış koşusu, kırk üç bin dolar toplam ikramiyesi var. bir numaralı Sneaky Sneaky ile başlayacağız. Son starttaki satış koşusunu yaklaşık beş boy farkla bin tapetede elli altı yetmiş dörtte kazanmış bir isim. Daha sonra son startında bir ikincilik elde etmiş olan Coercive dokuz numarayla Ekürisi üç numaralı Sticky McShickens Lionel Reyes'e start alıyor. Son startındaki favori olduğu maiden koşu iki boy farkla bin tapeta'da elli altı seksende kazanmış bir isim. dört numaralı Blazing Buchero Jose Morales'la start alacak. O da kariyerinin dört startında üçünde tabelada yer bulmuş bir isim. bin iki yüz kum ve bin bin yüz tapeta pistlerde. altı numaralı Secret Empire Edwin Gonzalez'te şans verdiğim diğer bir isim. O da favori olduğu son startını yarım boy farkla bin üç yüz kumda bir on yedi sıfır altı ile kazanıyor. sekiz numaralı Fast Fixer önceki startında bir ikinciliği var bin tapeta'da Michael Vasquez'de ve son olarak yedi numaralı Makor son startındaki maiden koşuyu yaklaşık iki boy farklı Edgar Perez'le bin yüz metre tapeta pistte bir sıfır dört altmış beşte kazanmış bir isim. Yine aynı jokeyle start alacak bugün.
Altılı ganyan tahminleri ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyan ilk altılının birinci altılının ilk ayağı on dokuz ellide başlıyor. Çoğu ilk kez start alacak olan Tyler'ın koşusu, bir maiden koşusu. sekiz numaralı Drama, yedi numaralı If You Said So, iki numaralı Mind Strike, dört numaralı Dakota Liz Arror, beş numaralı Make Your Wish ve altı numaralı Street Belle koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu on iki numaralı Dargento Bolt, altı numaralı Charity First, beş numaralı B N T, dokuz numaralı Meet Me in the Air, bir numaralı Starlight Luna, yedi numaralı Kodamia ve iki numaralı Ball Up Top. Üçüncü koşuda beş numaralı Grand Sticker tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir yirmide start alacak. beş numaralı Gatsby, altı numaralı Alaric, iki numaralı Arrogancy, bir numaralı Schwepse, dört numaralı Peace Not War ve üç numaralı Saybrook sıralamasıyla kapattığımız ayak. Beşinci koşu sekiz numaralı Roxy, altı numaralı Derby Hangover, üç numaralı Candy Boots, bir numaralı I Have Issues, iki numaralı Pitaluga. Altıncı koşu beş numaralı Ruler of the Universe, dört numaralı High Prince ve yedi numaralı Dreams of My Father. Yedinci koşuda da üç numaralı Love Actually, sekiz numaralı Breeze Bello, altı numaralı A Great Date, beş numaralı Valiant Hope, dört numaralı Lido Beach, dokuz numaralı Liska Bianca ve bir numaralı Violence and Peace. Sekizinci koşuda sekiz numaralı Kalik tek olur gibi gözüküyor. Son koşuda da bir numaralı Sneaky Sneaky, üç numaralı Sticky McKinnis, dokuz numaralı Coercively Ecurie, dört numaralı Blazing Bachelor'a öncelikli, altı numaralı Secret Empire, sekiz numaralı Fax Fixer ve yedi numaralı Makor koşuda şans verdiğim diğer isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şans diliyorum.